İşte sonunda o kutlu gündeyiz. İşte sonunda Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serimizi tanıtacağımız muhteşem videodayız. Hepimiz bütün yayın evi olarak çok mutluyuz. Yazarımızla birlikte olduğumuz için ve onun bu muhteşem eserini basabildiğimiz için gerçekten çok gururluyuz ve sevinçliyiz. Bu kitaplar biraz önce ofisimize geldiler ve sizinle hemen paylaşmak istedik. Çünkü biliyoruz şu anda aslında fotoğraflarını görüyorsunuz, belki elinize birkaç gün sonra alacaksınız. Ama bir de size buradan tanıtalım istedim ben. Şimdi buradan başladım. Canım buradan başlamak istedi. En zarif olduğumuzu düşündüğümüz lordumuzdan. Lordlar ve Varisler biliyorsunuz birinci kitabımız ve bu birinci kitabımızın 4 tane şömizi var. Daha önce de basıldığı gibi ve biliyorsunuz şöyle açayım. Biz tabii ki kitapları aldıktan sonra bir kere daha okuduk. Birazcık daha düzeltilerimizi yaptık. Tamamıyla metin aynı ama dediğim gibi bir düzeltme okuması yaptık sadece. Sonra çok sevgili Gökçe'nin, yazarımızın bulduğu, tasarımını yaptığı çizerlerle çalışıldı. Ve muhteşem çizerler, iki ayrı çizerle çalışıldı. Şimdi Lordlar ve Varislerin çizimleri bir çizerin, sonuncu kitabın çizimleri başka bir çizerin. Lordlar ve Varislerin şimdi bu biliyorsunuz hava. Kimler? Herkesin yazmasını istiyorum. Ne olur yorumlara yazın. Sizlerin de yorumlarını çok merak ediyorum. Biliyorum çok güzel geri dönüşler de yapıyorsunuz. Kimlerin neci olduğunu aslında biraz biraz biliyorum ama Sina kapağımız. Bu arada tabii ki kitapların içinde bildiğiniz gibi posterlerimiz. Şöyle göstereyim. Kitapların içinde ayrı posterler var. Hangisi sizin için? Ben kimci olduğumu en sonunda söyleyeceğim. Bunu Gökyüzü Senin İçin Şarkı Yazıyor diye spotlayarak yayınladık. Ve onun için de şöyle de göstermek istiyorum. İç resimlerimiz ayrı ve iç resimlerin sizler de çok iyi biliyorsunuz, hepsinin bir anlamı var. Ve ondan sonra şöyle de göstereyim. Ben onu çok seviyorum. Tasarımcılarımız bütün iç resimleri de değiştirdiler. Bunun da önemini biliyorsunuz. Naguelleri var, hayvanlarını özel tasarımları var içeride. Onları görmeniz ve onları yorumlamanızı çok istiyorum. Bütün bu tasarımlar özel özel çabalarla yapıldı biliyorsunuzdur. Ve Hepsini aynı anda basmak istedik. Bütün kitapları, bütün şömizleri, ilk 3 kitabı, ilk 4 kitabı diyeyim. Evet, bu gördüğünüz gibi Sina. Peki, tamam. Herkes Darren'cı mı? Darenci mi? Tamam, muhteşem bir çizim ve muhteşem bir iç. Evet, seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Spoiler vermek istemiyorum henüz birincisini okuyanlar için. Göreceksiniz. Neler neler yaşandığını onunla göreceksiniz. Ama inanmazsınız. Ben kimciyim biliyor musunuz? Aslında şunu da çok merak ediyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ben bu kapağı ve bu lordu Amon'u çok seviyorum. Ama Green Box'ta çektiğimiz için şu anda elimde patlıyor mu bu? Elimde bir alev mi yanıyor, bir boşluk mu var onu hiç bilmiyorum. Ama kimler Amon'cu çok merak ediyorum gerçekten. Spoilersız olarak lütfen yazın ve neden o? Yani ben muhteşem yaratmıyor mu karakterleri? Gökçe yani onun diline, dünyasına, yaratıklarının, şeylerinin, kahramanlarının çeşitliliğine hayranım. Editörü olarak gerçekten bir sonraki kitabı ne olacak diye ben de sizin kadar çok merak ediyorum. İyi ki var yani. İyi ki yazıyor. Ama ben kimciyim görüyor musunuz? <laughs> Gerçekten. Ya ben arıncıyım. Niye acaba? Neden? Yani arından hiç vazgeçmedim. 3 kitapta da, hadi iki buçuk sayılır, iki buçuk da sayılır ama 4 kitapta da arıncıyım ben ya. Şu tutuşa, şu kendini sıkışa, yani kendini adayışa, yani tamamıyla onun kafasını istiyorum ya. Kafasını <laughs> istiyorum sadece gerçekten. Şimdi birinci kitabımızı zaten çok seviyorsunuz. Çoğunuz biliyor, çoğunuz aldı. Yeni tanışacaklara kısaca bahsetmek istiyorum. Elemental diyarımız var, Nova'mız var. Nova dünyada yaşıyor. Nova çok karışık da bir geçmişi var diyeyim. Büyük babasının ona söylemeye çalıştığı şeyler var, kulağını kapattığı şeyler var ama bir gün öte diyardan, elemental diyardan onu almaya geliyorlar ve bir bakıyorlar ki birçok varis de alınıyor aslında ve elemental diyarda fark ediyoruz ki 4 tane krallık var, 4 tane lord var, 4 tane varis var ve Nova'nın hangisinin varisi olduğunu anlamıyoruz. İşte hiç bilmeyenlere spoiler vermiyorum. Yavaş yavaş hangi varis oldukları üzerindeki işte şeylerle, sigillerle ortaya çıkıyor ve bütün lordlar ve bütün varisler biraz Spoiler vermemek için kendimi çok zor tutuyorum. Neyse işte bildiğiniz gibi birçok aşk ve savaş yaşanacak ve birçok komplo kurulacak ve birçok böyle şoka uğrayacaksınız ve birçok aşk ateşi saracak her tarafı. Çok ağlayacağınız sahneler var. Dediğim gibi şoka uğrayacağınız sahneler var ve sonra bu arada tabii ki arkamda görmüş olduğunuz dünya neresi biliyorsunuz? Benim lordumun dünyası. Sağ olsun Volkancığım beni orada hissettirmek için böyle bir fon bana layık gördü. Yani düşüncelerinizi benimle paylaşmak istersiniz bence. Lütfen paylaşın. Şimdi siz de çok sevmiyor musunuz? Yani canım benim ya. Bunun posterini böyle her yere asmak istiyorum. Belki mesela TÜYAP'a falan assak mı bunu ya? Çok güzel değil mi? Yani işte bilgelik, işte Sonya, işte hava, işte yani bu arada ilk başlayacaklara da söylemek istiyorum. N.G. Kabal sadece bir fantastik yazar değil. Yani içinde çok iyi bir felsefe de var. Yani çok iyi bir kurgu var, çok iyi dünya var, çok iyi karakterler var, derinlikli ama bu dört şeyi, diyarı diyeyim, krallıkları o kadar iyi temel bir felsefeyle birleştiriyor ki yani böyle <laughs> kes burayı. Şimdi bu kapağı da çok seviyorum. Krallar Soytarıları'nın elbette tabii ki posterimiz de var içinde. Gördüğünüz gibi ay varislerim ya. Bu varisler, bu kadınları da çok iyi işlememiş mi? Yani okuyanlara söylüyorum şu anda. Kadınlar çok iyi işlenmiş. Çok teşekkürler yani sana Gökçe, çok teşekkür ederim. Novacığım ya çok, neyse hepsini de söylemeyeyim hadi. Hadi söylemeyeyim. Sonya'yı çok seviyorum. Çok bilge. Bu arada içindeki yine göstermek istiyorum. Yeşim'e de buradan çok sevgiler. Tasarımlarını Yeşim yaptı, iç tasarımlarını da. Ve tabii ki Gökçe her şeyde mükemmel olduğu gibi o da tasarımda bize çok yardım etti. Birlikte yaptık pek çok şeyi. Bunu da deniz kızı olarak seçtik. Niye olduğunu biliyorsunuz. Ve içlerini de, görsellerini de böyle koyduk. Onları da Gökçe ile birlikte Yeşim seçtiler. Arkasını da göstereyim. Çok pardon. Şimdi hemen kapatıyorum. Şimdi bunu da spotumuz da bu. Korku seni güçlü kılacak. Yani bu spotlar bence çok güzel özetliyor kitapları. Sizce de öyle mi? Yorumlar, yorumlar, yorumlar. Bu muhteşem kadınlara bir şey demiyorum. Onlar en sevdiğim kadınlar. Ya tabii ki Nova'yı, tabii ki Nova'yı çok seviyorum. Yani tabii ki, tabii ki. Zaten Nova geldiğinde sahneye sürekli Gökçe varmış gibi. Yani şöyle, Nova'yı çok seviyorum. Yaşasın Nova. Muhteşem bir karakter ama yani çok karizmatik değiller mi? İsimlerini falan söylemiyorum özellikle. Yani siz yavaş yavaş çıkıyor falan filan. Bu arada Olayların gidişatı gerçekten o kadar sürprizli ki hep olmayacağını düşündüğünüz şeyler birden oluyor. Yani uyanmaması gerekenler uyanıyor, dönmemesi gerekenler dönüyor. Ve üçüncü kitap, bir dakika hemen söylemek istiyorum. Üçüncü kitabın çizerini de Meva Eyüboğlu. Meva, çok teşekkürler. Gerçekten çok iyi çizimler. Çok karizmatikler. Yani tanrıçaları bu kadar mı güzel yani ve yani ismini de söylemiyorum. Bu kadın neler yapacak yani? Bunlar neler yapıyorlar? Aa, çok beğeniyorum sizi. Şimdi bu da şöyle, bunun da spotunu yakmaya başlayana dek yanacaksın. Bu da içini de göstermek istiyorum. Hepsi birbiriyle bir bütün değil mi? Phoenix, yani anka kuşu. Kiminki olduğunu biliyorsunuz. Ve içini göstermek istiyorum. Bunu da Gökçe şey yaptı, seçmişti. Buranın kimin diyarı olduğunu da biliyorsunuz. Yani dünyayı tabii ki kadınlar kurtaracak değil mi? Kurtarmayacak mı? Gerçekten bu kadınlar çok akıllı kadınlar, çok zeki kadınlar. Hastasıyım bunların. Neyse, şunu hemen gösteriyorum. Aha, bak, sonlarda, yani son 100 sayfada diyeyim, Deliler ve Cellatlar son kitabımız. Deliler ve Cellatlar'ın son 80 sayfasında yani neler neler olacak inanamayacaksınız. Gene gözyaşları, muhteşem ateşli sahneler, gözyaşları, mutluluk, titreme, şok, hepsini bütün sayfalarda size verecek ve sonunda çok güzel bir sonu var. Yani ben sonunda böyle şok oldum ve Nagihan Gökçe Kabal'ımıza, sevgili muhteşem yazarımıza söyledim. Ne güzel yazmışsın. Yani insan bu kadar sayfa... Bu arada bunu daha ucuza çıkarabilmek için kısalttık iyice. Elimizden geldiğince uygun yapmaya çalıştık. 700 küsur sayfa, 730 sayfa falan. Aslında böyle ferah ferah mizanpajını yapsak yani 850-900 sayfa olabilirdi. Ama tabii ki fiyat çok yukarı çıkacağı için bunu yapmamaya çalıştık. Son sahne arkadaşlar, son bölüm. Dedim ki Nagihan Gökçe Kabal çok iyi yazıyor ama son kitabıyla artık bir üst düzeye geçmiş. Gerçekten onun sonunun felsefesi çok iyi ve şurada gösteriyorum işte. Ve görselini de çok güzel sonlandırdık. Yani dördüncüyü nasıl bekleyeceksiniz bilemiyorum. Aa, şey yok. Neyse olsun. 2,5'tan da bahsetmek istiyorum. 2,5'ta Ejderha ve Yıldız, Darren diyoruz pardon, Darren ve Nova'nın dünyada geçirdiği süreç. Yani bilmiyorum, Darren Nova'cılar. Yani ben arıncı olduğum için hırs hırs hırslandım okurken ama çok güzel, çok ateşli, çok romantik. Böyle birileri işin içine karışıyor falan filan, bambaşka maceralar yaşıyorlar ama onların tabii, ay spoiler veriyor muyum? Veriyorum tabii yani. Biliyorsunuz işte Darren Nova'cılar yani neler başlarına gelecek. O kitabı da işte burada. İşte hepinizin istediği, beklediği an geldi. Deliler ve Cellatların kırmızı kapağını, yani bu muhteşem kraliçemizin, cehennem kraliçemizin olduğu kapağın şömidinin olduğu kitabı <laughs> toparlayamadım. Ha, bu arada bir dakika bir şey daha söylemek istiyorum. Bir video daha çekeceğim ben arkadaşlar. O da 2 gün sonra neden? Kutular gelecek. Kutuları göreceğiz, tamam mı birlikte? Kutuları açacağız ve kutulara bakacağız. Ama şimdi hepinizin beklediği o an geldi. Şimdi kraliçeli kapağımızın <laughs> kraliçeli şömiz, bu şömizi, bu kitabı size 30 kişiye vereceğiz. Daha önce yapmış olduğumuz gibi tabii ki Nagihan Gökçe Kabal'ın kitaplarına çok fazla talep olduğu için hiç şey yapmak istemiyoruz. Kimsenin kalbini kırmak istemiyoruz. O yüzden şu elimde görmüş olduğunuz kağıtlardan çekiliş yapacağız. Tabii ki bu çekilişleri yaparken, bu kişileri yazarken Volkancım ve Yaprakçım gizli hesapları elediler. Sizi çok seviyoruz. Bizi okumaya devam edin. Şimdi okumaya başlıyorum. Bakalım sürprizler. İrem Wildfire. Woo!
Onu kutuya atıyorsun değil mi?
Kutuya atıyorum.
Heh, kutuya.
<laughs> Yere atıyorum. Yeri temizlemen için. Sonra ofluyorumcu. Hadi iyisin tatlışko. Şimdi bakayım. Charmed'in kitaplığı. Tık tık tık.
Karıştıralım hocam. Karıştıralım. Hak etmesin.
Karıştıralım. Kaç oldu? 3 oldu. Ha, bunları da sayalım. 4. Hocam. 4. Gezegende bir okur. 5 kim olacak? 5. Yuhu. Matrak yorumcu. Ya hepinizi de tanıyorum artık yani. Sonra çok güzel kesmişsiniz. <laughs> Tebrik ediyorum. Ayşemce okumalar. Li li li. 7 mi oldu? 7, 6. <laughs> Yaprakçım bana çok güzel sufle veriyor oradan. Bir mühendisin kitaplığı. Çok güzel. 7, ay 8.
Hayır 7 ya.
Bu 7. <laughs> Evet. Mars Veryan TikTok.
Mete sayım bu.
Tamam. O işte. 8 oldu mu?
Bakın gerçekleri yapıyoruz. Gerçekler işte bu. Bakayım. Ergenç Şaduman değil mi? Doğru söyledim değil mi? Onu ben o kadar saçma okuyordum ki eskiden. Neyse. Ama tanıdım sonra. Okuyan Züreyfa. <laughs> Çok komik ya, ben bunu bilmiyordum. Tanışalım. Tanışalım mı?
Kaç oldu?
Ya çok tatlı.
Bence daha fazla oldu ama.
Neyse bir daha aralarda bir evet sayarız.
Neyse birazdan sayarız.
Aa, bir kitap okudum. Ondan sonra bakayım. Mavinin Denizi. Kızının adı mı Mavi ne? <laughs> Sen de şeymişsin değil mi? Arıncısın. Sen de hem deniz hem mavi. Bana ne yani? Bilemiyorum. Bakayım. Kitap, dizi, film, seksüel. Tanışalım mı? Bana yaz. Sonra bakayım. Bakayım. Kitaplardaki melodi. Gerçek mi bu?
Nasıl gerçek? Gerçek ya.
<laughs> Gerçek. Çok tatlıymış ismi. Ya.
Bir karıştır şöyle bir şey olsun.
Sen niye karıştırmadığımı düşünüyor bu?
Sıralı geldiğini düşünüyorlar.
Ha, okey. Bunu <laughs> kesememişiz çarşaf şeklinde. Gökyüzüm su blok. <laughs> Sen de arıncısın. Kendine arıncılık öğret. Sonra tamam sayayım hadi.
Kaç oldu? Vallahi hiç saymadım. Hadi bir say, bir say, bir say ya.
Bir say ya.
Şey olmaz.
Buradan da eleyeceğim. <laughs> Üçe eleyeceğim artık. Şimdi 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
14, 15. Vallahi bildi.
Tam yarısına gelmişiz.
15. Şimdi çok, çok, yani vallahi ağlayacaksınız ha sonra. 16 Booksnur. Booksnur. Çok güzel. Kaç? 16 değil mi?
16, 7, 17.
<laughs> 17. Mısralar arasında. Çok tatlı. Sonra 18. Emine Bookstagram. Sonra neymiş bu? Kahve kokan kitaplar. Tanıyorum. Çok almayayım. Queen of Books. Çok güzel. Çok güzel de ne demekse. <laughs> Çok güzel. Safir Book. Çok güzel. Ne güzel isimler buluyorsunuz ha kendinize. Plütonlu okur. Bildim. Arkadaşlar tabii ki çok güzel paylaşacaksınız değil mi? Yani böyle o muhteşem alıntılar. Bakalım benim aldığım alıntıları beğenecek misiniz? Çok merak ediyorum. Ayşe'nin kitaplığı. <gasps> Kaç?
Evet, çok güzel. Sonra neymiş bu? Ebru Books. Çok tatlısınız. Belki çok çok iyi, iyi çocuklar olursanız belki ben de bir tane veririm. Bana da bir tane geldi ama. Cici kitaplık. Son 5 mine. Kitap okur anne.
Kaç oldu? Gerçekten son kaçı çekiyor?
26'yı çekti. Şimdi 27'yi çekti.
Evet. Son 3.
Yok, son 4.
27 ile birlikte son 4. Şimdi geceye bir kitap. Sonra oh, bak bak bak. Sesi duyuyor musunuz? Şansın sesi bu. Şimdi bunu okuyacağım kişi bu kitapla birlikte aşkı bulacak. Aa, Talking Library. Kitabı da çıkmıştı, buradan selamlar.
O bulmuş da olabilir ya.
Bence bulmadı. Gerçeği bulacaksın. Tam bu çektiğimde son 2 mi? Son 3. Aa, bu da bunu da biliyorum. Stark in the North. Bu arkadaşım da parayı bulacak. Nasıl? İnşallah.
Sonuncusunu çekiyorsun şu anda. Bence önemli bir an. Bir küreyi de görelim ne hale geldi.
Küre. Küre bakın bayağı azaldı. Ya bunun için o kadar çabalıyorlar ki ben gözümle gördüm, canları çıktı bunları böyle elemek, şey yapmak, koymak, çizmek, şey yapmak, kesmek falan filan.
Hemen söyleme, bir heyecan yapalım.
Dın dın tın tın.
Bu sonuncusu.
Çın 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 çın. Sonuncusu bakalım. Sen misin? Hayır değilsin. Ya sen? <laughs> Hayır değil. Okuyabiliyor musun kendini?
Ben okuyamıyorum. Sen oku artık bir şeye geç.
Hayır, hayır.
Ben asla okuyamıyorum.
Sen <laughs> yaprak da okuyamadığı için atıyorum bunu. <laughs> Yo yo. Sen şey yapacaksın. Aa, sonra belki sana <laughs> şöyle bir şey yaparız. Bir sürprizimiz daha olacak çok sonra. Orada belki bir şey yaparız. Kitapların sisi. Ding ding ding. Çok güzel ya. Çok mutluyum. Çok seveceğinize zaten eminim. Ama yani çok da güzel paylaşırsınız diye düşünüyorum. Çok da spoiler vermeyin. Çok iyi kitaplar. Yeni kitaplarla geliyoruz.